Sizlerle 100 abone özel videosunu yapıyoruz.
Bak.
Ay, ölmemeye çalışacağız.
Konuşuyor.
Gidiyoruz.
Bir.
100 abone olduğumuz için ileride 200 abone olduğumuzda 200 abone özel, yani böyle 100 abonenin, yani her yüzlük abonede şey yapacağız arkadaşlar.
Şey.
Özel video. Ve siz abone olmadan bu özel videolar gelmeyecek.
Geliyorum biliyorum.
Değil mi Hasan Ali? <laughs> Daha doğrusu Hasan Ali Aksaz kanalına da abone olun ne olur.
Evet.
Orada 12 abone. Lan ne oldu? Bug oldu oyunda. Arkadaşlar oyunda bug oldu.
Ne bu?
Ama beraber oynuyoruz ya.
İkide bir dönüyorum lan.
Ya beraber oynuyoruz yani.
Efe YouTube'daki o fotoğrafı.
Dönemiyorum, gidemiyorum.
Gel. Tamam hadi oyna.
İşte.
Ama çok iyi.
Ben de o şişkodan kaçışı oynayacağım.
Çakma Minecraft çakma.
Arkadaşlar bu videoda PKX'de
Dur şu an Minecraft.
Yesum.
Dur çakma Minecraft'ı ben alayım, şu an PKX'de oynayak. Sen Minecraft oyununa karar vererek.
Tamam arkadaşlar. Biz şu an kaydı kapatalım. Bir tane çakma Minecraft şey yapalım.
Ya niye söylüyorsun amına?
Bulalım, öyle açalım.
Var ya sil ya, bu olmaz. Ya.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle zaten az önce bahsettiğim gibi 100 abone özel videosuna devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ama Block Craft City diye bir oyun oynuyoruz.
Ya
Bu arada adını değiştiren sadece benim.
şimdi ben ya beyler. Böyle dünyanın ben ama yani.
Evet.
Şimdi az sonra birisi karın içinde kaybolacak. 2 saat onu arayacağız.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Oyun bizi attı büyük ihtimal.
Evet. Evet arkadaşlar devam. Ama atarsa.
Ya attı.
Harbi attı mı lan?
Attı.
Ben ne vereyim abi?
Dünya oluşturuyor. Kaynaklar yükleniyor.
Attı. Attı. Ya reklam kötü bir şey.
<laughs>
<laughs>
Ya da
Reklam.
Bu arada abone olun.
odunum.
Yani özel videolar gelmesini istiyorsanız abone olun.
Neyse beyler kaçın.
Yoksa özel videolar gelemez yani. Değil mi Efe?
Aynen.
Benim bedava çocuklar.
Gelemez kaçın.
Kanka ben direkt biyom değiştireceğim. Gel sen de biraz tahta topla.
Arkadaşlar benim bedava.
Tahta toplayıp geliyorum. Bir de koyun bulmamız lazım.
Ben de toplarım. Ben koyun arayacağım.
Ben domuz buldum.
Allah'tan dağda değilmişiz.
Bana da ara.
Domuz eti yem.
Ben domuz buldum.
Lav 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 lav.
Oha.
La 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 la.
Au! <laughs> Ay koyun.
Lan o zaten kartım.
Koyun kurt var, koyun demektir.
Kuku.
Beyler.
Kurt koyun <laughs> demektir yani.
<laughs> Kurt koyun demektir.
Ben şu an sizden ayrıldım.
Tamam beyler ben
Ben de ayrıldım. E biz nasıl buluşacağız?
Kanka ben sana eşya...
Aa kurt.
Ben ikimize eşya, tahtayla kılıç yaptım.
Aa.
Senin yanına gelmem lazım benim.
Bana?
Aa, sana demedim lan.
Kaan Alp Efe'yi ışınlayamaz.
Oğlum bunu nasıl bir şey açıyoruz?
Kanka ölmem lazım. Kutup ayısı buldum, beni öl.
Bir dakika, uf taş buldum abi.
Kanka boğulacağım, boğulacağım. Sen al sonra öl.
Ne diyorsun oğlum?
Boğulursam
Oha!
çüş.
Buraya girsem su var mı?
Ölürsün.
Emel.
Kazmam olmadan.
Bir tane de chest yapalım.
Arkadaşlar kazmam yok. Demir buldum.
Demir var.
Ben de demir buldum ama kazmam yok.
Çocuğum benim.
Arkadaşlar amatistleri bulduk. Ya yani gidemeyeceğiz ama. Yusuf boğuldu.
Oh geberdim abi.
Yeniden doğ. Kanka keşke iyi ki gebermemiş.
Geberme. Buraya MLG at.
Oh my god, daha buldum, daha
MLG at.
Kanka emelci atmayı tek bilen benim
buldum, daha buldum, daha buldum, daha buldum.
Ya madende ne alaka oğlum, ben yatak MLG bayağı iyi atıyorum.
herhalde. Yani
Koyuyorum yatağa son anda, görmedin mi?
Ben de.
aynen gördüm.
Arkadaşlar reklam.
Ama Albi atıyor.
Ben hadi madende bir yere git tamam mı? Etrafına bak, madende bir yere git.
Oh my god arkadaşlar reklam çıktı. Ve şu an kaydı kapattım.
Bu arada
Kos.
abone olun.
Abone olmazsanız.
Abi şaka yapıyorsun.
Kanka Minecraft'ın başlangıcı ne?
Ne?
Toprak ev. Ve ben birazdan toprak ev yapacağım.
Dong dong ding dong dong. Dong. Tamam abi.
Şu an devam ediyoruz arkadaşlar.
Bay bay.
Ben bir tane demirimle şey yapacağım.
Oh my god.
O sırada tahta kazma.
Kanka onu niye bana atmıyorsun?
Oğlum siz hemen kasılmışsınız.
Bunlar senin ya hani. Oğlum ben demir buldum abi.
Arkadaşlar ben Craftman 4'e gireceğim.
Taş kazmam var. 3 demir, 3 demir, 3 demir, 3 demir, 4 demir, 4 demir, 4
Veya girmeyelim. Ama çok zor olacak. Ne ara buldun lan?
Abi ben
demir, 4 demir.
Efe'ye mi ışınlandı?
kaydı sildim yanlış.
Efe'nin demirlerini mi aldın?
Hayır, harbi benim.
Tamam Efe. Kaan Efe demir verme. Var.
Tamam. Oğlum sen de bana bulmaya çalış bir şekilde.
Tamam.
Biz Efe'yle aynı evde bile kalmaya razıyız.
Ya ben?
Sen ne yaparsan. Kanka granit de topla.
5 demir.
Granitten ev yap.
6, 7. Ne diyorsun, daha fazla çıkıyor.
Yemin et.
8.
Senin adın ne?
9.
Sunny mi?
Aynen. Ha, aldım sonunda.
Benim chest'im var.
Kanka senin madenini buldum.
Aa seni gördüm kanka.
Chest'ler.
Bir dakika.
Kan ve K.
Creeper var aşağıda.
Gördüm. O bize gelmez.
İnşallah.
Crafting'imi burada bırakıyorum,
Bismillah.
Yanıma gel.
basıyorum.
Hı? Gel gel.
Altıma blok koydum.
Yanıma gel.
Oğlum bu mu emelci?
<laughs> Ver lan.
Kanka dur, al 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 al. Bak ben geri.
Şunları alacağım.
Oo.
Kanka bizim acilen şey yapmamız lazım.
Kanka bu beni hissederse sıçtık.
Oğlum ben size ışınlanmak istiyorum.
Kanka al tahta kazma, tahta kazma.
Lan gelemiyorum yani. Aldım zaten.
<laughs> Bir dakika ocak yapak.
O demir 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 demir. Oha! Çüş!
Ha geldim geldim.
Her şey.
Tüm taşları bana at.
Oha! Bak. Bak Yusuf, burada 2 demir bak. Burada 3 demir buldum ben. Bak sonra nereye gideceğim?
Oğlum biz 10 tane demir bulduk ya.
Demir cenneti. Bak.
Harbi demir damarı bulmuş çocuk.
Hayır, demir damarı bulmadım.
Tamam.
Ya benzerini buldun işte.
Blok.
Ya ben seni. <gasps> PK reklamı çıkacak. PK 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 O Y Pro P.
Tamam.
Arkadaşlar atılmadım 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 atılmadım.
Atılmadım atılmadım atılmadım.
Odun lazım. Sıçtık. Odun lazım.
Kanka karşıda
Aldın mı? Odun aldın mı?
8 tane.
12 demirim var.
Ver hepsini bana ver.
12 demirim var.
Hepsini bana ver.
12 demirim var.
Dur hepsini
12 demirim var.
Ya bizim 10 tane var amına.
çevireyim öyle.
Oğlum siz neredesiniz? Biz nerede buluşacağız?
Biz bir tane madendeyiz.
Al kanka. Attım aşağı.
Arkadaşlar.
Ananı
Ya yine mi?
Arkadaş. Ya giremiyoruz.
Yine. Yine.
Çocuğa PKX'de reklam 2'de 1 çıkıyor.
gibi PKX'ler böyle.
Lan giremiyoruz. Bana giriyoruz.
Lan! Oyun nasıl bir şey?
Bana giriyoruz.
Hayır hayır ben girebiliyorum.
Hayır.
Ben giremiyorum.
Oğlum gerçekten bu kadar kasıldık neyse en azından odunları attım ya. <laughs> Onları aldım.
Tövbe estağfurullah.
Meyve.
Çıkmıyor.
Oha!
Çıkmıyor.
Tamam girmeyek gel sana
Bak şimdi.
Bana.
gireceğiz.
Dur hemen.
Kalep rahatına bakıyor tabii ki de.
Buna birazcık kasılayım.
Envanteri
Hileler eklenir.
Lan nasıl çıkacağız bunda?
Envanteri koru. Daha fazla bir şey var mı? Yok. Dur.
komut blokları var.
Komut verebiliyorum ben. Ben veririm.
Ben infinity veremiyorum.
Komut bloğu da var.
Bende bir sürü var. Suda nefes alma var. Anında sağlık var. Gece görüşü var. Hız var. Sadece bu dördü var sadece.
Oh my.
Ha geldi Yusuf.
Bana gelmedi Yusuf.
Geldi.
Hayır geldi. Benim de bak kardeşim.
Na ben lan osuruk.
Kayıt açık. <laughs> Bunu duymadınız sayalım.
Evet. Bir daha de.
Ha Stitch'in gözü çıktı. Neyse.
Tövbe estağfurullah. Harbi çıkar.
<laughs> Sushi gözü çıktı bana vurdu.
Lan ben giremedim, siz nasıl giriyorsunuz?
Aa VS.
<laughs> Ya Yusuf değil ben.
<laughs> Yusuf.
Yusuf de.
Ya ben
Oğlum ben
<laughs>
daha şanslıymışım. Evimizde maden var.
Ya
Maden yokmuş.
sen de bana vurma.
Maden yok, çukur var.
O köy var.
Sen nereye tarafa gidiyorsun aga?
Ben Hı.
Sen Sunny'sin değil mi? Ben Yusuf'um.
Kasılın beyler.
Beyler ben direkt köyü yağmalayacağım.
Beyler köyü yağmalayacağım, döneceğim.
Demir golemde 4 çıkarsa nasıl paylaşacağız? 3 çıkarsa 1 1 paylaş.
Ya oğlum bu benim sayemde olduğu için benim hakkım var.
3 çıkacak. 5 çıkarsa sana 2 bize
Şimdi makine oyundan ayırma.
1.
Oğlum iki tane şey var.
Makine ne var? Ben niye yüzüyorum? Köyde
hayır.
Zaman almayacağım tabii.
bana bir şey.
Böyle demir koy. Anam.
<laughs>
<laughs>
Benim gelen mutluluk hissi.
Hayır abi.
Arkadaşlar şu an devam ediyoruz.
Beraber ki beraber. Dur demir golemi gebert.
Demir çıkarsa benimle mi paylaşmayacaksınız?
Yok o değil.
İkimiz beraber başlayacağız değil mi lan?
Mutluluk hissi o değil.
Demir <laughs> golemi, demir golemi gebert.
Kaç çıkacak?
Beyler en şanssız yere. İnşallah 5 çıkar.
4 çıkarsa.
Beyler.
5 çıkarsa nasıl paylaşacağız? Kaç kaç?
Ben 2 F2.
Ya! Ya!
Alem içen lan. Alem içihan.
Beyler siz demir golem orada.
Haklıyım mı?
Massan.
<laughs>
Beyler Efe bunu buraya. Kaynap onu buraya getir. Kanka ben de vuracağım.
Suya atladım, suya atladım, suya atladım. Burada bana bir şey yapamasın.
Beyin beleş. Beleş beyin.
Anam bana saldır.
Lan bu bana geliyor.
Çünkü ben gittim.
Sıçtık. <laughs>
Çocuk bir anda arkasını döndü bana saldırdı. Ha bunu o gebert.
Harbi bize sağ.
Oğlum çıktı mı lan?
Ay çıkmış.
Çıktım gibi.
O zaman bana 3 tane ek.
Eşref.
Ya bir gidin ya.
Kara geceler.
Bir gidin.
Yarımada da mıyız biz? Makena oyuna katıldı.
Yok yana. Bu oyunda saçma saçma isimler var.
Makena neymiş?
İlk Efe oldum.
Sonra makena oldu. Sıçtım.
<laughs>
Bismillah.
Demir ver lan.
Oğlum ben de suda boğulmuşum ya.
Demirim yok.
Ay pardon, demir golemin demirlerini ver lan osuruk.
Kanka kayıt açık. <laughs>
Ya <laughs> suya gir.
Kanka anında sağlıkla gideceğim.
Hayır oğlum.
Veremiyoruz ki. Anında sağlık veremiyoruz.
Ya kaçma orası.
Oğlum taş kılıçla geleceğim lan. O sırada Efe demir kılıç. Bu arada ben belki yenerim taş kılıçla.
Abi şaka yapıyorsun. <laughs> Kılıcım koptu.
<laughs>
Saldır.
Çok sıçtık.
Ben sıçmadım.
Ya boğulacağım. Ya. Devam ediyoruz. Boğulmak üzereyim.
Oğlum bir de niye bok gibi oynuyoruz? Kale, kılıç yapmam lazım hemen.
Lan bir yürü git.
Çıktım ya, yeter.
10-15 dakika.
Eğer yoksa seni şey yaparız.
Ya oğlum 3 çıktı.
Seni...
3 mü?
Hayır, ikimize, hepimize bir, hepimize bir.
Evet, bölüştüreceksin.
Bana ne, hepimize bir.
Ya verirsin ya da kötü şeyler olur.
Aynen.
Abi veriyorum.
Ver lan.
Ya Efe bir dur.
Ya kanka siz neredesiniz lan? Ha?
Golemin oradayım.
Golemin orada. Artık olmayan golemin mi?
Golem dönüş çıktı. Bak.
3 kişi olduğumuz için iyi oldu.
Harbi.
Köylü niye zıplıyor lan?
Ben öldürdüm lan boş elle. Al.
Köylü niye boşa boşa zıplıyor?
Ya bir geri git.
Suikasta uğradı. <laughs>
Ya bir yürü git.
Ben hep kaçışta olacağım.
Ben şimdi yanına ışınlıyorsun.
Işınlayamıyorum ki.
Yavaş.
Işınlama yok ya.
Şey açamıyoruz ki şeyden. Reklam gibi elemanlar.
Ama ne?
Açamıyoruz, bana ne? Geleceksin artık.
Ya bir de beni öldürürseniz artık öldüreceğim size.
Nasıl öldüreceğim? İki tane kılıcım var. İstediğim gibi suikasta uğratırım sizi.
Benim telefon işi bitti mi?
Hı, bitti.
Ver telefonumu o zaman, niye vermiyorsun?
Dı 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 dın.
Daha yeni aldım.
Acıktım lan. <laughs> Sen Efe miydi lan? Ben de sanıyorum Kaan hep burayı.
Tamam ama bak dost yapak, tamam dost olarak.
Ama harbi ben sanıyorum.
Makarna ver bana şeyini, demirlerini
Makarna.
Ya demirleri sen mi aldın?
ver bana.
Ne alaka?
İki tanesini sen mi aldın?
Ne alaka?
E bende bir var.
Efe mi al?
Birader verecek misin?
Ya ama ya.
<laughs> Ne oluyor?
Kaçmak yok lan.
<laughs>
Ya yapamazsın.
Kaçmak yok.
Ya yapma. Ya bir yere koydum ya.
Bağırın sen.